Sevgili Dalamanlar, bugün Cumhuriyet Halk Partisi Muğla Milletvekilimiz Sayın Suat Özcan'la beraberiz. Bugün kadınlarımızın Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Yönetimi ve Kadın Kolları'nın üretmiş olduğu maskelerimizi halkımıza dağıtıyoruz. Seyfettin İnce Caddesi'nde biraz önce esnafımıza dağıttık. Kalan esnaflarımıza da arkadaşlarımız gün içinde ulaştıracaktır. Atatürk Caddesi'nde bulunan Vodafone'un önünde de bugün vatandaşlarımıza ücretsiz olarak maske dağıtımı yapmaktayız. Ee, Sayın Milletvekilime katıldığı için, bizi onurlandığın için çok teşekkür ederim. Böyle bir günde bizim yanımızda oldu, zor günlerde. Ben diyorum ki inşallah hep beraber bu süreci atlatacağız. Sağlıklı kalın, evde kalın diyorum.
Sevgili Dalamanlılar, hepinize merhaba. Ee, aşağı yukarı bir on gündür Muğla ilçelerimizi ziyaret etmekteyim. Ee, çünkü olağanüstü güç koşullarda e, koronavirüsünün yaratmış olduğu her gün yüzlerce, binlerce insanın ülkemizde ve dünyada yaşamını kaybettiği ve yine binlerce insanın hastanelerde tedavi altında olduğu çok sıkıntılı bir süreci yaşıyoruz. Bu süreçte bilim ve akıl bize virüsün yayılmaması anlamı için izolasyon ve karantinayı öneriyor. Biz de bu anlamda seçilmişler olarak, siyasi parti temsilcileri olarak toplumumuzda bir bilinçlenme e, çabası içerisinde biraz da tabii ki bir katkı sunma anlamında ilçe başkanlığımızın ve kadın kollarımızın emeğiyle e, oluşturulan, üretilen maskelerimizi şu anda dağıtıyoruz. İlçe kaymakamımızı, ilçe belediye başkanımızı ziyaret ettik. Dalaman'la ilgili e, bu süreçle ilgili bilgiler aldık. Onların önerilerini aldık. Şu anda Dalaman'da görüyoruz ki vatandaşlarımız birbirlerine çok yakın durmadan maske buldukları maskeleri kullanarak e, bu söylenen tedbirlere uyulmaya çalışılıyor, uymaya çalışıyorlar. Ben hepsine, herkese, bütün Dalamanlılara bu tedbirlere uymaya çalışmalarını tavsiye ediyorum, öneriyorum. Tabii başta e, şehirdeki eski hareketliliğin olmaması lazım. Lokantalar, kahvehaneler ve benzeri yerler zaten kapalı. Günlerini evde geçirmelerini e, temenni ediyorum. Onlara, onlardan talep ediyorum. Bu şekilde bu süreci atlatırız inancındayız. Ancak tabii ki e, ülkemizi yöneten Cumhurbaşkanımızdan bakanlara kadar halkımızın eve kapandığında yaşadığı, yaşayacağı sorunları da en kısa zamanda çözmesini de bekliyoruz. Çünkü eve kapandığında insanlar artık çalışamıyor, evine bir gelir getiremiyor. Dolayısıyla zorlanıyor yaşamını sürdürmede. Bu anlamda e, bütün söylenen, anlatılan, dile getirilen bizler tarafından, muhalefet partileri tarafından, toplum önderleri tarafından, kanaat önderleri, odalar tarafından dile getirilen önerileri dikkate almalarını bekliyoruz. Ben ilçe başkanımız Sezer'e e, ve değerli yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. E, ilçeleri dolaşırken e, Dalaman'a gelir misin dedi. Ben de kabul ettim e, severek, e, keyifle. Bugün buradayız. Ben siz e, değerli basın mensubu e, arkadaşlarımıza da kolaylıklar diliyorum. Sizin de çok öneminiz var. Sizler sayesinde bu sürecin tarımlanması, anlamlandırılması, bilinçlendirilmesi de e, yapılıyor. E, bizleri Dalamanlılarla buluşturacağınız için, buluşturduğunuz için sizlere de çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı, virüssüz, koronasız günler diliyorum.